Lan gerizekalı. Patron maske taktı mı?
Aa, panik yaptım.
Oğlum yetiştim. Bunu ne yapalım patron? İri bir şey bayağı dayanıklı. Kuvveti hazırlayın.
Tamam patron.
Sanırım bu senin fırçan. Gerçi sen bununla hayat kurtarıyorsun. Bense kimin yaşayacağına karar veriyorum. Neye gülüyorsun?
Halen kendi iraden zannediyorsun değil mi?
Kes sesini.
Ah İmperios ah. Güç geçtikçe kontrolü kaybediyorsun.
Neden bahsediyorsun sen? Bu güç ve hepsi benim olacak.
Tabii İmperios, tabii. O zamana kadar kurban vermeye devam et.
Ah, bu çok konuşmaya başladı. Ah, neyse niye diyorduk? Sanat. Senin neşterin benim elimde bir fırça. Sen de tuvalsin ve çok güzel olacaksın. Biraz buraya. Karanlıkta yapmak biraz zor ama bence çok beğeneceksin. Ah, beğenmene sevindim. Müsaadenle yapmam gereken işlerim var.